Allah senin belanı versin. Ulan kız sen ne arıyorsun burada? Sen ne arıyorsun?
Bizimle geldi ya o.
Nereye geldi?
Abi gel, şey için geldi, protesto için getirdim.
O da mı çekip turu?
Evet.
Gazetecilerin arasında ne arıyor?
Ya abi ne o kendi için çekiyor kız ya.
Ha sen de mi vereceksin? Ulan sen de bakın tur. Allah senin belanı versin köpek. Girsene arabaya sen de. Bunu da yakalayın. Bakın bu da onun yancısı. Karımın kardeşi olacak bu. Soytarının teki işte bu. Bizim kız sen ne yapıyorsun ya burada? Ulan kız sen ne arıyorsun burada?
Abi bizimle geldi ya.
Nereye geldin lan bizimle?
Ya protestoya geldi.
Bunlarla beraber mi çekip turu?
Hayır, kendi başına çekip duruyor.
Gelin böyle. Gelin bir şey daha göstereceğim. Gelin. Gelin.
Ya bakıyorlar abi. Ya Arkadan
Açık Duygu'nun kamerası kayıtta.
Arkadaşlar bir çıkın oradan.
abi dikkat etsenize bak. Nereye çalışıyoruz? İnsanlar bakıyor oradan. Uyarın. Yolda dur. Kamera böyle görüyor. Orada insanlar buraya bakıyor. Kameraya bakıyor. Kayda giriyoruz yani o yüzden.
Ferit akıyor mu?
Harun abi biraz soluna geçebilecek misiniz acaba? Tamam.
Sahne kırk yedi plan dört tek bir.
Tüh sen Allah belanı versin. Öyle bakan değil mi? Hiç söyleyecek lafın yok değil mi? Al. Ule bunu da çekin bak bu da benim karımın kardeşi şerefsizin teki. Tüh. Ule bizim kız sen ne arıyorsun burada?
Abi bizimle geldi.
Nasıl bizimle geldi?
Evet, protesto için geldi abi.
O da mı kayıt ediyor?
Evet.
Ha o zaman gelin böyle toplanın gelin bakayım. Gelin gelin daha anlatacaklarım varsa gelin gelin gelin. Evet bir de bunu çekin bakın bu da number two anlıyorsunuz mu? Bakın bu da bu da Allah'ın belası, bu da uyuşturucu simsarı. Bu onun torbacısı. Bunlar ikisi ortak beraber çalıştırırlar. Bu zamanında döner kesittirdi. Ben seni pansiyonda kalayım falan dedi. Benim pansiyonda kalıyordu. Ama bu puşt eten bunu da benim elimden kaldı. Bunun kaseti var sanıyoruz değil mi? Kaseti maseti yok. Bunlar beraber uyuşturucuyu Bodrum'a sokuyorlar. Tüh! Bu da genç düşmanı işte.
Arkama geçer bekliyoruz. Buyurun.
Tüh! Allah belanı versin seni. Ne var söyleyecek lafın? Ne söyleyeceksin? Söyle, çekiverin. Eşek oldu eşeğe seni. Aha bu da bak bu da bu da benim karımın kardeşi. Bunu da çekin soytarının teki bu da buralarda böyle dolanıp durur taş toprak diye. Bizim kız sen ne yapıyorsun burada?
Abi bizimle geldi o da ya.
Nasıl bizimle geldi ya?
Ya protesto için geldi.
Burada. O zaman gelin gelin anlatacaklarım var daha size. Gelin gelin bütün gazeteciler gelsin böyle. Gelsin. Bakın number two. Görüyorsunuz mu? Bu da torbacısı. Torbacısı bunun. Bunlar beraber satıştırırlar. Anlıyor musun? Bak senin beğendiğin adam. Türkü söylüyordunuz beraber. Bu da bunun uyuşturucu ayağı. Hesapta burada kendi otelinde çalıştırıyor.
Abi çok pardon. Kestik. Yırtmadan söylemek zorundaydım. Arkada bize bakıyor yani insan. Geç kardeş yerine. Buyurun.
Tüh! Bunu da çekin. Bu da benim karımın kardeşi olacak. Görüyorsunuz değil mi? Böyle buralarda ipsiz sapsız bunlar hepsi beraber çalıştı.
Bizim kız sen ne yapıyorsun burada?
Abi o da bizimle geldi.
Nasıl bizim gel? Ne işi var senin Ethem'in otelinde bizim kız?
Abi, abi protesto için geldi.
Sen de mi bizim kız?
Protesto için geldi abi ya.
Protesto için mi geldi? Ha o da kaseti çekiyor, reklam edecek değil mi?
Evet. Evet.
Ha ona göre ha gelin o zaman. Size daha güzel haberim var. Gelin bakın number two görüyorsunuz mu? Bu da torbacı. Torbacısı bunun. Bunlar beraber iş yapıp dururlar, anlıyorsunuz mu? Bunlar beraber esrarı satıyorlar. Bu getiriyor buraya kendi aralarında böyle. Bu benim pansiyonda kalıp duruyordu. Dedi ki ben senin pansiyona. Yılan gibi benim pansiyonuma girip Ethem'in otelinde beraber esrar işi yapıyorlar.
Abi oradan çekil.
Ne söyleyeceksin ha?
Harun abi bir saniye gitsin yerine mi? Tamam mı abi? Buyurun.
Ne söyleyeceksin lan söylesene. Allah'ın şerefsizi. Püh! Rezil oğlu rezil. Aha bu da benim karımın kardeşi şerefsiz. Bunlar beraber bana şirket kuruyorlar, anlıyorsunuz mu? Bunlar beraber çalışıyorlar. Bu da uyuşturucu işinde. Allah hepinizin belasını ver. Ulan bizim kız sen ne yapıyorsun burada?
Abi o da bizle geldi.
Ulan...
Abicim protesto için geldi ya.
Ha kameraya çekip duruyor değil mi?
Evet, evet.
Rezil edivereceksin. Gel o zaman gel, daha söyleyeceklerim var.
Evet abi gel.
Gel bak gel gel gel. Bakın bu da torbacı. Anlıyorsunuz mu? Bunlar uyuşturucu işini beraber organize ediyorlar. Bu getiriyor oralardan, burada el altından gençlere satıyorlar. Benim pansiyonda kalıp dururdu bu. Açtı, bir ilaçtı, dönerdi kesip dururdu. Sonra ben bunu adam ettim. Ne oldu, ne etti bunlar, nasıl buluştular? Bakın bir tane de kaset çıkarmış nihayet. Tüh! Korsan bunlar, kaseti maseti yok bunların. Uyuşturucu simsarı. Tüh! Rezil oğlu rezil. Aha bu da benim karımın kardeşi şerefsiz. Bunlar beraber çalışıyorlar. Bu da uyuşturucu işinde. Bu ne bizim kız, sen ne yapıyorsun burada?
Abi bizimle geldi abi.
Nasıl bizimle geldi?
E, protesto için geldi.
Ha onlar gibi mi çekip turu?
Evet.
Çekiyorsunuz değil mi? Sen de rezil edeceksin değil mi? Bunu gazetecilere vereceksin. Gelin bakayım gazeteciler, size daha göstereceğim var. Gelin bakayım buraya. Gelin. Yine bunu çek. Çek kız. Bizim kız. Çek. Görüyorsunuz mu? Bakın. Bu da bunun torbacısı. Anlıyorsunuz mu? Bu da buna getiriyor. Bu benim pansiyonda kalıyordu. Ben buna iş buldum. Döner kesip duruyordu. Gitti bu Ethem'in kıçını yaladı. Sonra otele geldi. Hesapta türkü söylüyor. Türkü mürkü söylediği yok. Esrar satırlar bunlar. Uyuşturucu simsarı. Anlıyorsunuz mu? Kasetini falan görürseniz kasetin içi boş. Korsan bunlar.